Merhaba gençler. Bugün Türkçe'de sözcükler arasındaki anlam olayları konusunu öğreneceğiz. Mecazımürsel, ad aktarması, benzetme amacı olmadan bir sözcüğün başka bir sözcük yerine kullanılmasıdır. Örnek, Mehmet Akif'i her okuyuşumda ayrı zevk alırım. Sanatçı-eser ilişkisi, deyim aktarmaları. Bir sözcüğün anlamının farklı bir alana kaydırılmasıdır. Duyular arası aktarma. Yumuşak sesiyle herkesi etkiledi. İnsandan doğaya, ağaçların kuşlarla dostluğu hiç bitmez. Doğadan insana, kaptan tayfalara esip gürledi. Doğadan doğaya, yıllar durmadan akıyor. Dolaylama, bir kavramı tek kelimeyle anlatmak yerine birden çok sözcükle ifade etmektir. Örnek, kaleci, eği, file bekçisi, teyze, eli, anne yarısı. Güzel adlandırma, örtmece, korku veya olumsuz çağrışım uyandıran durumların daha güzel sözcüklerle ifade edilmesidir. Örnek, ölüm, eğil, vefat, felç, inme, kinaye, tariz, benzetme, kinaye, hem gerçek hem mecaz anlamı kastederek kullanmaktır. Eli açık insanlar cömerttir. Tariz, bir sözü tersini kastederek söylemektir. Aferin, sınava çok çalıştığınız notlarınızdan belli. Benzetme, zayıf olanı güçlü olana benzetmektir. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler, somutlama. Soyut kavramların somut sözcüklerle anlatılmasıdır. Örnek, umut yediğim ekmek, içtiğim sudur. Anlam değişmeleri, anlam iyileşmesi, emek, esadi ve şumanidi. Eziyet iken özenle yapılan iş, anlam kötüleşmesi, bayağı, eskisi gibi iken kalitesiz, anlam genişlemesi, ödül, sadece güreş sonrası iken tüm başarıların karşılığı, anlam daralması, erik, tüm küçük çekirdekli meyveler iken sadece bir meyve türü. Mini quiz, file bekçisi ifadesi hangi anlam olayına örnektir? Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.